Günaydın. Pek günaydına kalmadı ama uzun zamandır şu an direkt giriş yapmak zorundayım çünkü zamanım kısıtlı. Uzun zamandır dedim ki anneme şaka yapmıyorum. Annem bu evde cıngan çıkarıp bizi kovala... bizi kovalamıyor. Ve dedim ki Süheyla, hadi canına kastın var ve madem böyle bir düşüncen var yapalım. Elimde balon var. Elimde balon var. Aslında bir sürü balon var. Bir tane de kürdan var. Bu, bugün bütün gün boyunca annemi şakalayacağım. Şu an aşağıda çamaşır asıyor. Ee, bunu şişireceğim. Ondan sonra yanına ineceğim. Bugün Allah kahretsin, bugün tripodla gezmek zorundayım. Neyse, bunu şişireceğim ve ondan sonra o orada çamaşır atarken diye patlatacağız. İnşallah terliği yoktur. Bir saniye şunu şişireceğim. Aşağıda ses yapıyor yapıyor diyeceğim. Görür mörür duyar. Yeter mi ya? Aşağı yıkıyor bu arada. Kürdanı ne yaptım? Tamam. Kürdanı da buldum. Şimdi aşağı ineceğiz. Ondan sonra annemin psikolojisini bozacağız. Bununla. Ama merdivenlerden aşağı yuvarlamamak için boyum kadar tripodla videoyu kapatmam gerekiyor. Biraz sonra evet tamam halledeceğim.
Aa, manyak mısın?
Oha! Ya düşmanıma sallıyor be kadın. Çocuğunum ben senin ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey.
Manyak.
Şu anda içeride şey yapmaya gitti. Ah, çarşafları asmaya gitti. Birazdan çıkacak. O yüzden acele etmem gerekiyor. Bir tane daha şişirdim. Hazır mısınız?
Anne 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 yapma anne.
Anne öldürdüm anne seni.
Anne. Aa, aa, çok anne.
Manyak. Ay, çocuğunun be kadın. Çocuğunun mu?
Anne ya. Sen beni sevmiyorsun, ben anladım.
Manyak. En iyisi burada kalayım bütün gün.
Ne kadar kötü bir insan, görüyor musunuz? Dövdü beni burada. Kamera arkasında şiddet var. Neyse bir daha korkutacağım. Aşağıdan yukarı çıkacak şimdi, hazır mısınız? Allah'ım dayak yemekten Allah'ım tövbe ya.
Bu kedi durmadan mı çiş yapıyor ya? Her yer kokuyor. Üf.
Anne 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 anne.
Anahtarı versene.
Anne.
Anahtarı ver anahtarı.
Anne.
Ver anahtarı.
Anne.
At kapının altından. At.
Oha! Bu nasıl güç kadın?
At.
Lan! Oha! Anne! Anne! Ölürüm burada.
Biraz önce benim kalpten gideceğimi hiç düşünmüyordun ama kaç oldu sabah beri. Açmayacağım bu kapıyı.
Anne! Tamam hadi söz söz hadi bir daha yapmayacağım. Açsana manyak kadın! Aa! Anne! Ya! Anne anne. Onun üstündeki kürdan, kürdanı bana batırma. Ah! Ya kürdanı batırıyor ya.
Açsana şunu.
Allah kahretsin. Anne şiddet kötü bir şey. Şiddet kötü bir şey.
Şiddet kötü bir şey mi?
Şaka insanın doğasında olan bir şey. Anne anne onu fırlatma, o çok ağır. Anne. Anne.
At kendin hallet çamaşırlarını.
Anne ya.
Ne ya?
Alt tarafı şakaydı ya.
Dua et ki merdiveni atlamayıp bir vurup da yuvarlamadım.
Aa! Ama onu da yapıyordun biraz önce.
Manyak.
Görmedim sanma. Gene vurdu tekmeyi. Ama pes etmeyeceğim.
Korktun mu? Atma atma.
Oha ya anne.
Ya!
Sen son dönemlerde çok şiddet meyilli olmaya başladın.
Temizle buraları. Çabuk sil o dolabı. Ay yer yer battı.
Ben mi dedim at diye?
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ya ne kadar ne kadar şiddet.
Manyak.
Aa! Anne, anne. Tam beni dövmeyecekmiş, yeri silmeye çalışıyor.
Oh, oh. Turşu yedim sağ yanımdan. Hayır ya. Her yer battı. Ay bir sürü iş çıktı bana şimdi.
Anne gelme anne. Anne, anne. Tamam Allah kahretsin bir daha. Anne. Allah tövbe yarabbim. Anne, anne, anne. Ya anne.
Allah'ım sen sabır ver yarabbim. Manyak.
Ya kadın. Bu kadar sinir, bu kadar stres hayata çok fazla. Azıcık pozitif olmaya çalış.
Öyle mi dersin?
Tamam gitsene, ben geliyorum.
Sen varken pozitiflik.
Sen hayatında benden pozitiflik, ben, benden fazla pozitiflik ya.
Temizle mutfağı. Bütün hepsini temiz, sen temizleyeceksin. Yerdeki şeyleri makineye at. Yollukları.
Yerdeki şey ne?
Yollukları makineye at.
Niye?
Köpük oldu.
Abart. Abart biraz daha.
Cam da köpük oldu, temizle.
Tamam, gurur geçer. Anne gelme anne, tamam. Vallahi yapacağım anne.
Kurur mu?
Anne söz yapacağım anne.
Kurur mu?
Anne sinek o ya.
Anne aç şunu. Ağzına çocuğun bebesi, aç şunu. Ha niye küçük bir anneyim sanki ya? Aç şunu. Aç aç. Aç kız. <laughs> İyi misin? Bakalım balkonda ne kadar kalabileceğin. Balkonu bir araba gibi düşün. Sıcak boğuyor, yavaş yavaş nefes alamıyorsun.
Ee, şimdi şöyle maydanoz toplamaya çıkacakmış hanımefendi. Ama bilmiyor ki biz ondan önce çıktık. Bu evde çok fazla kapı var. Ve ben de dedim ki bugün yeteri kadar dayak yemedim. Bir de ayağımda terlik var. Dövecek beni biraz sonra. Şuradan gelip. Neyse şurada bekleyelim. Gariban gibi böyle. Geldi nasıl duracak?
Anne anne bir şeyleri fırlatma ya anne. Oha oha o taş gibi iniyor. Vallahi o taş gibi iniyor. Anne o taş gibi iniyor. Atma be kadın. Anne anne.
Gel buraya, gel buraya.
Ya bak. Ya anne. Ya bir şey soracağım. Ne yaptın ya, Allah kahretmesin. Bak anne hiç hoş değil. Anne.
Camlarımdan uzak dur, camlarımdan uzak dur. Geç tarafa. Geç.
Vallahi çökerim yere.
Geç. Camlar şu geç.
Anne canım söz konusu, yapma.
Sinir krizi geçireceğim vallahi. Geç şu tarafa. Geç.
Anne.
Camdan uzak dur, yoksa camları da sildiririm sana. Cam kapalı mı?
Hayır.
Evet.
Ah! Soğuk. Ya kadın. Ah!
Dön dön dön. Yüzünü göreyim. Yüzünü göreyim, öfkem insin.
Vallahi sandalyeyi fırlatırım, anam son kilo var, yapma.
Yüzünü göster.
Ya kadın. Ah soğuk.
Nasıl? Nasıl? İyi mi şaka yapmak kızım? Ha?
Anne hortum elime geçmesin. Ah!
Rahatladın mı?
Hmm.
İyi misin?
İyi.
Serinledin mi?
Yani gözükmüyorum ki. Pantolonumu komple ısladı. Hiç hoş bir şaka değildi. Eşek şakasının da bir dozu var ve bu kadın onun ne olduğunu bilmiyor. Allah kahretsin, bugün de ıslandık ya Rabbi. Yani bir insan, ben hiçbir şaka yapamayacağım bu evde. Nereye kadar kaçmış? Oha, kapıyı mı kilitledin üstüme?
İyi misin?
Harikayım.
Serinledin mi yavrum?
Dur biraz geri gideyim de perfect ötesi kombinim gözüksün.
Serinledin. Bütün gün bana şaka yaparken düşünecektin onu.
Gözüküyor muyum? Pantolonum gözüküyor mu?
Sıcak da iyi olur, serinlersin.
Telefonum ıslandı.
Bir şey olmaz.
Bana şu an kırk bin lira borcun var. Hiç hoş değil de. Sen, sen şimdi nane yemedin mi? Sana yapacağım sekiz şey on altıya çıktı.
Kapıyı kilitlerim, dışarıda kalırsın.
Vallahi jandarmaya şikayet eder.
Ne diye edeceğim?
Beni evden attı diye.
Ben de derim ki Ya şiddeti atabilirim, sıkıntı yok, ben anneyim.
İşte. Hayır, yıllardır tutmuyor tutmuyor olana bak. Ya.
Ne yapabilirsin ki? İstediğin polisi jandarmayı ara.
Anneannemi ararım. Hayattaki en büyük şeyin olabilir o düşmanım ben evden attıktan sonra.
Ailenle kalmayı mı tercih edersin, benimle kalmayı?
Sokakta kalmayı. Evet. İkisiyle de yaşayamayacağıma göre bundan sonra. Ya nasıl gireceğim böyle eve?
Durursun durursun, biraz bekle.
Ya git Allah kahretsin, git hadi ya git. Tamam yapmıyorum şaka falan. Sen şakayı eşek şakasına ayırt edemiyorsun. Bu eşek şakası oluyor. Bu.
Ha, birkaç ay önce sen bana uygulamıştın.
Yo, yalan atma. Yalan atıyor bu arada. Göremiyorum gözlüklerimden. Buraya gel. Buraya gel.
Gelmiyorum.
Gel gel.
Geçti o iş.
Gel, üç tane kürdan parçam var, batıracağım.
Bütün gün sinir küpü oldum. Bütün gün delirttin beni. Bir şekilde rahatlamam lazım.
Sana yaptığım şey balon patlaması. Ben neden aşağı... Bu pantolonu bugün giydim daha.
Yıkayan
Hiç hoş değil. Pantolonum.
Durursun durursun, bir şey olmaz.
Ah!
Arı mı soktu?
Ya.
Arı mı soktu? Arı mı soktu?
Ya anne ya.
İyi misin? İyi misin? Soktu mu? Soktu mu cidden?
Ya kadın.
Bir şey yok.
Sularsan beni.
Ne?
Su içmeye gelen. Anne içime girmiş.
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Rahat ol.
O top gibi şey ne?
O şey elbise işte markası.
Ah. Allah kahretsin ya, yemin ediyorum canımdan oluyordum ya. Vızırt etti, elimi soktum bilmiyorum.
Hissederdin soksaydı.
Bence hayatımda kaç kere arı sokmuş ya beni.
Hep koruduğum için.
Ne güzel koruyorsun. Allah. Senin de omzunda haberin olsun.
Ne?
Ya.
Hayır yok.
Bıktım ya. Hain aile ya. De git.